Aa, doğruymuş. Çok kolay soyuluyor baksanıza. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Hepinize günaydın benim güzel meleklerim. Nasılsınız? İnşallah ki iyisinizdir. Keşfetimi sallayan bir tarif var. Tadı bence aynı olacak şakşuka gibi, ne bileyim menemen gibi ama yöntem farklı. Normalde biz domatesleri doğruyoruz ya hani kabuğunu soyaraktan. Bunu öyle yapmıyorsunuz işte. Soğanımı doğradım küp küp. Biberleri bir dolmalık biber doğradım, bir sivri biber doğradım. Kaşarımı orada hazır bıraktım. Domatesleri yıkadım. Hadi başlayalım. Yağımız burada ısınıyor. Şimdi soğanlarımızı, biberlerimizi tavaya koyuyoruz. Altını azıcık kısalım. Nasıl yapıyorlar? Şunu tam olarak yani bölmeden tavanın içine koyanlar da var ama ben bugün böyle yapacağım. Şunu da çıkaralım buradan. Bir bakalım nasıl oluyor diye. İlk kez yapacağım. İnşallah güzel olur. Son halimiz renkli renkli. Tam yaz tarifi. Sonbaharda olsak da yazı özlüyoruz bazen, değil mi? <laughs> Kapağını kapatıyoruz ve bekliyoruz. Deneme zamanı. Aa, doğruymuş. Çok kolay soyuluyor. Baksanıza. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Ben biliyor musunuz nasıl yapıyordum? Sıcak suda bekletiyordum. Sonra buzlu suda şok ediyordum. Şokluyordum yani, şok etmiyordum da. <laughs> Pardon, şokluyordum. Ondan sonra kabuklarını soyuyordum. Ay, böyle daha kolaymış. Aklınızda bulunsun. Şimdi ne yapıyoruz? Bir çatalla domateslerimizi eziyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Olmazsa olmazımız karabiber, toz kırmızı biber. Acı seviyorsunuz pul biber de ilave edebilirsiniz ama ben normalde etmiyorum. Çeşni. Şöyle güzelce karıştırıp tam pişmesini bekliyoruz. Şimdi kişi başı bir adet yumurta, azıcık tuz, karıştıralım. Şimdi size daha bir yöntem göstereceğim. Süzgeç, yumurta ve voila. Yumurtayı böyle ilave ettiğinizde çok zarif bir doku elde ediyorsunuz. Mükemmel bir şey oluyor. Karıştırmanıza bile gerek kalmıyor. İlla ki yumurta karışsın istiyorsanız böyle azıcık karıştırabilirsiniz. Kapatıp tam pişmesini bekliyoruz. Kaşarlarımızı ilave ediyoruz ve tam eriyene kadar bekleyeceğiz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ve tabii ki bu güzel rengin olmazsa olmazı yeşilliğimiz. Sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Ben ama renklerin tamamlanmasını çok sevdiğim için böyle bir dokunuş yaptım. Şimdi can alıcı nokta nedir biliyor musunuz? Tabii ki bu güzelliği böyle bandırarak tatmak. Mutlaka siz de hazırlayın. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Zaten benim bir şey söylememe gerek yok. Görüntü kendisini ifade ediyor zaten. Beğendiyseniz bunu bana yorumlarda belirtin. Ve hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız diyorum.